Yüzükler, kıyafet, her şey olay. Bayağı da sizi görmüyorduk. Sizi gördük, çok da iyi gördük. Bayağı da güzel hazırlanmışsınız.
Teşekkür ederim.
Çok da şık görünüyorsunuz yani açıkçası.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz peki? Çok kısa konuşsaydık.
Ee, vallahi uzun zamandır görmüyordunuz. Londra'daydım.
Evet. Malum.
Ee, malum. <laughs> Yılbaşından dolayı artık geldim. Biraz daha buralardayım. Ee, aslında işte bol bol görüşme, oradaki işler falan derken şimdi biraz daha böyle yılbaşı, yılbaşı etkinlikleri.
Londra nasıl geçiyor peki? Londra'daki işler nasıl geçiyor onu soralım. Bayağı da konuşamıyoruz çünkü sizlerle.
Ya Londra'daki işler güzel geçiyor. Londra'da zaten bir akademim var biliyorsunuz.
Biliyorum.
Oyunculuk akademisi. Orada işte workshoplar, birebir eğitimler veriyoruz. Aynı zamanda işte yaptığımız başka işler de var. P R çalışmaları var. Benim burada eskiden bir P R şirketim vardı. O P R şirketini Londra'ya taşıdık. Ee, orada marka yönetimi falan yapıyoruz. Orada da işler yoğun. Ee, bakalım burada da eğer bir proje olursa burada kalacağım.
Setleri özledim diyor musunuz?
Efendim?
Özledim setleri diyor musunuz?
Ya setleri özledim. Gerçekten özledim setleri ama iyi bir proje olursa, kendimi gerçekten böyle motive edeceğim bir şey olursa çok istiyorum çalışmayı.
Nasıl bir karakter peki? Yine sizi mesela toplumun hafızasına kazınan karakterler var. Ee, siz de onlardan bir tanesini mesela canlandırmış olduğunuz savcı karakteriyle özellikle olsun. Peki ilerleyen zamanlarda nasıl bir karakterde oynamak istersiniz? Teklifleri değerlendirirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bir kere teklifleri değerlendirirken şöyle bir şey söylemiyorum. Şu karakteri mutlaka oynamam lazım demiyorum. Çünkü ben bir oyuncuyum. O karakter, o senaryoda eğer güzel bir şey hizmet ediyorsa, e, öyle bir karakteri oynamayı istiyorum. Ama bir amacı olan bir karakter tabii ki. E, ama beni biraz zorlayan karakterleri tercih ederim.
Sizi nasıl bir karakter zorlar?
Beni mi? Bana benzemeyen bir karakter zorlayabilir.
Evet.
<laughs>
Biz de merakla bekliyoruz o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay